Emniyet ve jandarma birimlerimiz tarafından yürütülen çalışmalar çerçevesinde ilimiz genelinde Nisan ayı içerisinde toplam dokuz yüz bir olay meydana gelmiştir. Terörle mücadele faaliyetleri kapsamında DAEŞ terör örgütüne yönelik bir operasyon gerçekleştirilmiştir. Asayiş olayları kapsamında yapılan faaliyetlerde iki bin yirmi beş yılı Nisan ayında kişilere karşı iki yüz otuz altı olay meydana gelmiştir. iki bin yirmi dört yılı Nisan ayına oranla cinsel taciz suçlarında yüzde yetmiş beş azalma, kasten yaralama suçlarında yüzde bir azalma sağlanmış, meydana gelen olaylar aydınlatılmıştır. iki bin yirmi beş yılı Nisan ayında mal varlığına karşı otuz dört olay meydana gelmiştir. iki bin yirmi dört yılı Nisan ayına oranla otodan hırsızlık olaylarında yüzde yüz azalma sağlanmıştır. iki bin yirmi beş yılı Nisan ayı içerisinde ifadeye yönelik yüz kırk beş şahıs yakalanarak işlem yapılmış, hapis cezasına yönelik aranan yetmiş şahıs tutuklanmış, toplam iki yüz on beş şahıs hakkında işlem yapılmıştır. beş yıl ve üzeri kesinleşmiş hapis cezası bulunan on beş şahıs sevk edildiği adli makamlarca tutuklanmıştır. Ruhsatsız silah ve silah kaçakçılarına yönelik yapılan operasyonlarda on bir tabanca, on av tüfeği olmak üzere yirmi bir silah ele geçirilmiş, ele geçirilen silahlar ile alakalı olarak yirmi sekiz şüpheli şahıs hakkında işlem yapılmıştır. Uyuşturucu ile mücadele faaliyetleri kapsamında uyuşturucu imal ve ticaret suçundan dokuz, kullanmak ve diğer suçlardan kırk olmak üzere toplam kırk dokuz olay meydana gelmiştir. Meydana gelen olaylarda kırk altı şüpheli şahıs gözaltına alınmış, on sekiz şüpheli tutuklanmış, bir şüpheli de adli kontrol şartı ile salıverilmiştir. Yapılan operasyonlarda bir kilogram üç yüz elli yedi gram bonzai, kırk gram metamfetamin, yirmi bir gram eroin, beş buçuk gram skan, iki gram esrar ve yirmi beş adet sentetik ecza ele geçirilmiştir. Trafik denetimleri kapsamında iki bin yirmi beş yılı Nisan ayı içerisinde yüz on bir bin yedi yüz kırk sekiz araç ve sürücüsü sorgulanmış, iki bin yirmi dört yılı Nisan ayına oranla sorgulanan araç sayısı yüzde yirmi üç artış göstermiştir. Yapılan denetimlerde trafik yönünden kusurlu bulunan altı bin sekiz yüz seksen sekiz araca ve sürücüsüne idari para cezası uygulanmıştır. iki bin yirmi beş yılı Nisan ayı içerisinde ticari taksilere yönelik ise toplam dört yüz yetmiş sekiz denetim yapılmış. Yapılan denetim sayılarında iki bin yirmi dört yılı Nisan ayına oranla yüzde yetmiş yedi artış gerçekleşmiştir. Her yıl Mayıs ayının ilk haftası